Fakir BP bölüm 3'ten herkese selamlar, saygılar beyler bayanlar. Gördüğünüz gibi Darkness Cavern'dayız. Son moba doğru, yani boss'a doğru ilerliyoruz. Bir önceki bölümde yaptıklarımızdan böyle pazara koymuşuz. Birçok şey satılmış. 60M civarında, 59M civarında bir paraya ulaşmışız. O şekilde gösterebilirim. Neden kameran kapalı diye soracak olursanız, evet, buna pek ben de alışkın değilim. Çünkü abi İstanbul'da veya Türkiye'nin her yerinde şu anda Türkiye kavruluyor abi. Siz de bunu yaşıyorsunuzdur, eminim buna. Şu anda her yer ciddi anlamda yanıyor <laughs> abi. Hani gavur şey gibi derler ya, aynı o misal yanıyor. Şöyle Darkness Cavern'la açılışımızı yaptık. Saati görüyorsunuz zaten, gece 12 oldu. Anca fırsat ve vakit bulabildim. Şu günlükleri bir aradan çıkartayım. Zaten bunlarla birlikte 8. gün oluyor. Yarın da yaparız. Cumartesi günü de yaparız. Bu 10 günlük görevleri bitirmiş oluruz. Zaten onun öncesinde de 82 level olacağız inşallah. Şuradan da bize güzel bir drop verirse güzel olur. Bize ne at biliyor musun? Belt of Courage olabilir. Belt of Agility olabilir. Ama para edecek bir şeyler olsun. Haydi oğlum. Çok fazla bir şey beklemiyoruz. Buradan sonra da grup zindana geçeceğiz. Bu geceyi direkt olarak kapatacağız öyle böylelikle. Herhangi bir şey vermedi. Ama bir skill book bile olurdu aslında. Sadece içeriden bir tane Epic Upgrade Scroll aldık. Çok hızlıdan seriden siz videoya like'ınızı atarken, beğeninizi atarken ben de geçiyorum grup zindana. Grup zindandan adam penetratör aldı. Bak hemen şurada görebiliyorsunuz. Penetratör Jade Sword. Güzel. Ne kırdıysa arkadaşın eline koluna sağlık. Devam ettik. Diabolic Dragon'u da düşürmek üzere. Parti arkadaşlarım. Haydi oğlum ver bize şuradan bir Knight's Pendant. Alalım drop'umuzu, gidelim bir 5 GB direkt olarak koyalım çara. Evet, yine bir drop yok. Bir XP parti bulalım kendimize. XP'ye bırakalım. Sabaha kadar bırakırsak her halükarda çok rahat bir şekilde 82 level oluruz. Gece Tyrant parti buldum. Karakteri bıraktım. Karakterimiz 82 level olmuş ama öğleye doğru mu sabaha doğru mu ne karakter yatmış. Öğleye doğru muhtemelen. Kaldırttık kendimize bir 30. Hemen saat 8 olmadan şu Svalen'de bir giriş yaptım. Belki bakarsınız yanılıp şaşırıp bir drop alırız. Herhangi bir drop alırsak beraberiz, yoksa CF'de beraberiz. CF'yi kaybettik maalesef ki. 8.30'daki Inferno Temple'a da tıkladık. Çekmedi abi. Neden çekmedi ben de bilmiyorum. Günde bir iki tane etkinliğe giriyoruz zaten. Onu da çekmiyor oyun. Şöyle gördüğünüz gibi toplama yapmaya başladık. Arkeolojiyi biraz kasayım diyorum. Daha henüz zaten bir level. Böyle bir level'ları toplaya toplaya yavaş yavaş biraz toplayıcılık yapmak istiyorum. Toplayıcılığı geliştirmek istiyorum bu karakterde. Craft'ı biraz geliştirmiş olalım. Arkeolojiyi kasmaya çalışacağım. Ondan sonra bakarız zaten. Hele bir başlayalım. Daha çok yolumuz var. Yapabildiğimiz kadar yavaş yavaş yapalım. Evet, kısa bir bayram tatilinin ardından tekrardan geldik. Oyunumuza giriş yaptık. Geldik ki premiumumuz bitmiş.
Hemen şöyle premiumumuzu çektik. Toplamaya da başlıyoruz. Arkeolojiyi göstereyim. Arkeoloji 5 level olmak üzere. Yavaş yavaş bundan sonra arkeolojiye önem verip kasmaya devam edeceğiz. En son karakterimizi XP'de bırakmıştık. Rak görevimiz vardı. Onu yaptık ve teslim ettik. 26.14. Şurada da 2 günü kaldı şu 10 günlük görevlerin. Bu akşam yapacağız. Bir de yarın yapacağız. Bunları da teslim ettikten sonra bir %70 civarına çıkarız diye tahmin ediyorum. 1.8 milyar gelecek. CF'ye geçelim şimdi. CF'de güzel bir parti ve PK dönerse sizlerle birlikteyiz. Dönmezse de sonunu kazandık veya kaybettik şeklinde sizlere göstermiş olurum. Çok hızlı bir şekilde CF'yi kazandık. Partimizin eline koluna sağlık. Buradan bir gold chest'imizi cebimize koyduk. Zor belada olsa akşam IT'sini şöyle totalde 5 kişi düşürmeye çalışıyoruz Demones'i. %13 canına geldi ve canı düştükçe daha fazla ve daha hızlı damage atıyor. Güzel bir yaratık. Ablamız güzel bir yaratık. Görüntüsü kadar hırçın da kendisi. Şöyle düşürmemeye çalışıyoruz partide kendimizi de. Karşı taraf gelmedi hiçbir şekilde. Ama şöyle bir şeyden bahsedeceğim sizlere. Az önce CF'ye girdim. CF'yi kazanmış olmamıza rağmen Auction House'a baktığım zaman Auction House'da herhangi bir şey göremedim. Hoppa, buradan da Red kristalimizi aldık. Kim Venom Strike'da bir tane Onyx kristal aldı. İçeriden Green kristal ve iki tane de Red kristal aldık. Yani şimdi bir bakacağım. Bunu da attı mı atmadı mı? Ve bir tane ticket attım. Ticket'a da dönüş yaptılar mı yapmadılar mı ona bakacağım. Bir ışınlasın bakayım bize. Hemen şöyle action'a atıyoruz. H'ye basıyoruz. Evet, red kristaller var. Ama anlamadığım bir şekilde az önce akşam CF'sini kazandım ama Auction House'a Gold Chest gelmedi. Kontrol edebilir misiniz rica etsem dedim. Üstüme de gelmedi Gold Chest. Şaşırtıcı bir şekilde alamadık. Anlam veremedim. Darkness Cavern'de Dark Demon düşmek üzere. Var mı bir drop'umuz? Oo, 3 tane birden drop attı. Bir tane de içeriden Epic Upgrade Scroll aldık. Rogue Imperial Tasset birkaç M ediyordur diye tahmin ediyorum. Ne kadarmış? İyi, 4.5, 5M, 5.5M. Minimum 5 M'e gideri var. Güzel. 5, 6M civarında buradan kasmış olduk. Gidiyoruz grup zindana. Diabolic Dragon da düşmek üzere. Buradan bir drop alabilecek miyiz bakalım günler sonra. Artık bu ay drop almamız gerekiyor. Vermesi lazım. Açamadık. Vermesi lazım. Aa. Toplayıcılığımızı böyle 6 level %50'ye kadar getirdim. Şöyle gördüğünüz gibi bir Dragon King partisi buldum. Haggard 8'de. Buraya bıraktım karakteri. 287k gibi güzel bir XP geliyor. Yüzdemiz 28-73. Karakterimiz dün geceden beri XP'de Dragon King'de. Şimdi çıktım partiden.
Şöyle gördüğünüz gibi 41.29 oldu XP'miz. Gayet de güzel kasmış. 27 miydi? Öyle bir şeydi galiba bıraktığımızda. 26-27 civarındaydı. Dark Demon'u düşürmek üzereyiz. Bakalım bir drop'umuz var mı artık? Vermen lazım bir şeyler. Stelving. Güzel. Yani para etmez. 2M 100K, 2M 750K'ya varmış. Güzel. En azından drop aldık diyebiliriz. Ve Diabolic Dragon da düşmek üzere. Veriyor musun bize buradan bir pendant? Haydi oğlum alalım pendantımızı da uzayalım gidelim. Drop alan var mı? Tabii ki yok. Biz aldık mı? Biz de alamadık. Neyse ki görevlerimizi bitirmiş olduk. Gidelim şu görevleri de bir teslim edelim. Alalım 1 milyar 800 milyon XP'mizi. Geldik Agatha ablamızın yanına. 1 milyarı alalım. Bizi %60 yaptı. 800 milyon da verdiğimizde oha, tahmin ettiğimden de az kaldı. %90-95 yapar diye tahmin ediyordum ama yanlış hesaplamışız. Her neyse, bunu da bir şekilde kasacağız artık. Biraz dışarıda işlerim vardı. Evden çıktım. Karakteri pazara bırakmıştım. Şurada şöyle satılanları gösterebilirim sizlere. Red kristaller ve kalan kristalleri vesaire koymuştum. Bu elit parçalarını koymuştum. Onların hepsi gitmiş. Totalde 27M civarında bir para birikmişti üzerimizde. 25M'ini bankaya koydum. Bankada da 55, 60, 80M bir para oldu. Karşı taraf var mı? Yokmuş, evet. CF'ye girdik. CF'yi kaybettik. Şimdi gördüğünüz gibi IT'deyiz. Şöyle hızlı bir şekilde bakalım karşı taraf gelmeden düşürebilirsek Demones'i mükemmel olacak. Dalmaya başladık. %87 oldu bile canı. Vallahi kesmeye yakın karşı taraf geldi. Şöyle 7-0'lık bir skorla önlerine geçtik. Bakalım devamında başımıza neler gelecek. Düşürün lan onu. Çok güzelsiniz. Ben de şunu DB attım. Şöyle bir torch'unu attım. Şuraya bir tor açtım. Kimseye değdi mi? Gel bakalım. Warrior'e az vuruyoruz. Tamam. Magemiz olması, iki tane magemiz olması bizim için artı. Çok rahat bir şekilde escape alabiliyor. Bakın abi şunu yapmayın. Lütfen. Öndeydik. Adamları kesmiştik. Kesiyorduk. 10'a 5 falan öndeydik. Sonra bir tanesi mage beni çekmedi diye aşağıdan karı gibi yazmaya başladı. Karı gibi. Konuştu da konuştu. Konuştu da konuştu. Beni neden çekmedin de tek magenin görevi çekmek de bilmem. Ya adam çekmediyse öl, doğ, tekrardan gel savaşmaya. Karı gibi yazıyor. Karı gibi yazıyor. Ya ne var çekmediyse?
Sen sırf öyle konuştun diye biz bu IT'yi kaybettik. 10'a 11 kaybettik. Adamlar skor üstünlüğünü aldı. Aşağıya da daha inmediler. Bizden de zaten geriye düşünce adamlar direkt olarak AFK kaldı. Ya ne var ne var yani ne var? Şunu şöyle yapmasanız o çenenizi tutup da klavye delikanlılığı yapmaktan kendinize alıkoyamıyorsunuz. Bok var yani. Harbiden bok var ki konuşuyorsunuz. Yazık ya. Tutun şu çenenizi birazcık tutun ya. Salak herifler ya. Aptal herifler. Başka hiçbir şey değil ya. Bu şekilde de akşamın IT'sini kaybetmiş olduk. Şimdi bizim klandaki bir arkadaş parti kurmuş. Dragon King Partisi. Şuradan eksiklerimizi tamamlayalım. Gidelim partiye girelim. Günaydın beyler bayanlar. Sabah IT'sine giriş yaptık. Şöyle bir tane skor aldık ve partimiz 5 kişi. Yani düşük level'larda doğru düzgün parti gelmemesi ciddi anlamda çok sıkıntı. Sabah da doğru düzgün parti gelmiyor. Akşam da gelmiyor. En azından bir tane kill almamız güzel oldu. İçeriden hiç taş alamadık. Çıkışta iki tane red kristal alacağız. Öyle çıkacağız muhtemelen. Dün gece de XP'ye bıraktım. Yüzdemiz 81.05 oldu. Arkeolojimizi de son gaz kasmaya devam ederken bugün günlerden pazar ve saat 5 anca işlerim bitti. Bilgisayarın başına oturabildim. Yapılacak zindanlar vesaire var. Ama ve lakin karakterin son durumunu göstereyim. 81.37 XP'miz oldu. Bankada da yine bir 70M civarında bir paramız var diye tahmin ediyorum. Hatırlamıyorum gerçi ama arkeolojimizde 8 level 9'a doğru gidiyor. Bu bölüm 10 level yapamadık ama muhtemelen diğer bölüm 10 level yaparız diye tahmin ediyorum. Bunu kasabildiğimiz kadar kasacağız. Bu bizim yan ve ek gelirimiz olacak. O şekilde karakteri geliştirmeye devam edeceğiz. Bankada yine satılacaklar vesaire var ama şu hala gelmemiş bizim üzerimize. Bir tane etkinlik kazanmıştık CF'yi. CF'den gelen Gold Chest bize gelmemişti. Onu Discord üzerinden yazdım, gönderilecektir dediler 2 gün önce ama hala göndermediler. Tekrardan yazacağım ona. Her neyse, bu şekilde fakir BP'mizi geliştirmeye ufak tefek devam ediyoruz. Bu bölümün de bu şekilde sonuna gelmiş olalım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.